Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün içinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanız aslında çok da zor olmayacak. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler zorlayıcı olsa da kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bugün karşılaştığın çeşitli olaylara karşı duygularını ön plana çıkarmaktan çekinmelisin. Aksi takdirde olaylara yanlış açılardan yaklaşabilir ve sonucunda kendini fazlasıyla yorabilirsin. Ayrıca karşına çıkan yeniliklere karşı kendini kapatmamaya özen göstermeni tavsiye ederim. Yaşanacak değişimlerin senin için fazlasıyla olumlu sonuçlar doğuracağından emin olabilirsin. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken anlaşmazlık yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları kısa zaman içerisinde çözümlemeye çalışın. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızı ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Odak noktanız farklılık gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Bugün, maddiyatla ilgili yeni sorunlar gündeme gelebilir. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak biraz daha beklemede kalmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, beklentileriniz üzerinde yoğunlaşmakta zorluk yaşamayacaksınız. Amaçlarınız üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli yüksek. Her şeyin istediğiniz gibi olması için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Bugün uzun zamandır üzerinde düşündüğün konular ile ilgili çeşitli adımlar atabilirsin. Bu süreç içinde kendini de değerlendirmeli ve yanlış yaptığın konuların üzerine gitmelisin. Bu sayede kendin için oldukça güzel gelişmeler içinde olman mümkün olacaktır. Ayrıca finansal anlamda takındığın temkinli tavrı bir süre daha korumanda fayda var. Bu sayede uzun vadede sıkışmaktan kurtulabilir ve birikimlerini arttırabilirsin. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar attığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınız dışında adım atmaktan kaçınmalısınız. Koşullar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Bugün, gelir ve gider arasında var olan aksaklıkları çözüme kavuşturma şansınız bir hayli fazla. Herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün anlamlandırmakta zorlanabileceğiniz bazı gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Etkilerin tam da istediğiniz gibi olması için biraz daha zamana ihtiyaç duyacaksınız. Bugün sosyal yönün ile ön plana çıkabilirsin. Çevrende gelişen olayları iyi analiz etmeni ve kendini biraz geri planda tutmanı tavsiye ederim. Yaşanan olumsuz durumların enerjini etkilemesine izin vermemeli ve olayların çözümünü zamana bırakmalısın. Ayrıca aşk hayatında çeşitli gelişmelerin yaşanacağı bir döneme giriyorsun. Bu sebeple kendini yeniliklere açmanı ve hayatının güzel yanlarına odaklanmanı tavsiye ederim. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha keyifli ve enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Olumsuzluklara takılı kalmamalı ve her şeyi daha yakından takip etmelisiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı ve bilinçli olun. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün uzun zamandır almadığınız etkiler alabilirsiniz. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar veremeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey, kendinize güvenmek. Bugün bireysel farkındalığının fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Kendinin güçlü yanlarını iyi analiz edebilir ve özellikle kariyer anlamında atacağın adımları buna göre planlayabilirsin. Bu durumun uzun vadede getirileri senin için oldukça tatmin edici olacaktır. Fakat başarıların ile ön plana çıkacağın bu günlerde fazla hırslı davranmamaya dikkat etmen gerekiyor. Aksi takdirde hem sosyal anlamda hem de elindeki işte çeşitli hayatlar yapman ve kayıplar yaşaman mümkün olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmelere hazırlıklı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar sizi memnun edebilir. Her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerin sizden yana olan beklentilerine olumlu anlamda cevap vermeye çalışmalısınız. Başarıya emin adımlarla ilerleyebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha sabırlı olmalı ve atacak olduğunuz adımların size zarar vermemesini sağlamalısınız. Özellikle ikili ilişkilerde biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün senin için fazlasıyla yoğun geçebilir. Yaşadığın bu yoğunlukta çevrenin desteğini kabul etmende fayda var. Bu sayede arkadaşlıklarındaki bağı arttırabilir ve gününü kendi adına kolay geçirebilirsin. Öte yandan aşk hayatında yaşanan gelişmelere kendini fazla kaptırmamalısın. Bir süre tedbiri elden bırakmamak, ileride üzülmeni engelleyecektir. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atma şansınız var. Huzura ve mutluluğa ulaşmak için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Önceliğiniz, mesleki sorumluluklarınızı yerine getirmek olmalı. Bugün, maddiyatla ilgili canınızı sıkabilecek bazı sorunlar gündeme gelebilir. Fırsatları tam zamanında değerlendirmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi ön planda tutmaktan isteyeceksiniz ancak bunun enerji açısından sizi zorlayabileceğini de unutmamalısınız. Odak noktanızı doğru belirleyebildiğiniz sürece aslında sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Her şeyin iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün yaratıcılığının fazlasıyla yüksek olduğu bir gün olabilir. Özellikle kariyer anlamında bu yaratıcılığını işine yansıtman, seni fazlasıyla mutlu edecek sonuçlar almana neden olacaktır. Fakat kafandaki projeleri tam anlamı ile planlayıp, hayata geçirmeden çevrendekiler ile paylaşmamalısın. Aksi takdirde bir rekabet içine girmen gerekebilir ve haksızlığa uğrayabilirsin. Sana tavsiyem kendine güvenmen ve adımlarını kararlı bir şekilde atman olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa onu çözüme kavuşturmanız gerekmekte. Olumsuzlukları da gözünüzde büyütmeyin. Başak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Her şeyin daha karmaşık olmaması için elinizden gelenin fazlasını yapmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Fazladan harcama yapmak için uygun dönemde değilsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel sorunlarınızı çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Amaçlarınız değişim gösterecek olsa da üzerine gidin ve çözümlemeye çalışın. Her şeyin istediğiniz gibi olması için zamana ihtiyacınız var. Aceleci davranmaktan vazgeçin. Bugün aşk hayatında yaşanan konular gündemini meşgul edebilir. Eğer bir ilişkin varsa, ilişkinde kesin kararlar almaktan çekinmen senin için önemli olabilir. Kendine ve partnerine biraz daha zaman tanımalı ve herhangi bir adım atmak için aceleci davranmamalısın. Bir ilişkin yoksa, çevrende gelişen bazı durumlar seni heyecanlandırabilir. Fakat kendini hemen kaptırmamalı ve bir süre karşındakine karşı tedbirli davranmalısın. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha net ifade etmeye çalışın. Sınırların bilincinde olmadığınız sürece her şey daha da zorlayıcı olabilir. Dengeli olmaya çalışın. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi kontrol altına almanız gerekiyor. Her şey karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Doğru olana yönelmeye çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni sorunlar gündeme gelebilir. Karmaşaya hazırlıklı olmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, burcunuzun alacak olduğu etkiler sizi fazlasıyla zorlayabilir. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar veremeyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün duygusal anlamda kendini fazlasıyla yoğun hissedebilirsin. Fazla gururlu ve inatçı davranabilir ve çevren ile iletişimlerinde tartışmalara yol açabilirsin. Bu sebeple biraz yalnız kalıp, kendi içine dönmen senin için faydalı olacaktır. Ayrıca sorunlarını yüzeysel bir şekilde ele almaktan kaçınmalısın. Duygularının derinine inmeni ve kendine fazla yüklenmemeni tavsiye ederim. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı kontrol ederken daha bilinçli olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanız gerekiyor. Akrep Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. Koşullara uygun adımlar attığınız sürece aslında çok daha iyiye gitmeye başlayacaksınız. Daha dengeli olmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Kontrollü olduğunuz sürece sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün dengeleri zorlamaktan kaçınmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Her türlü gelişmeye ayak uydurmak isteyeceksiniz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hata yapmamak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün senin için oldukça enerjik ve keyifli bir gün. Kendinde güçlü olan yanların farkındasın. Bu sebeple bu yanlara odaklanıp, odağını kendin için verimli işlere harcamanı tavsiye ederim. Öte yandan iletişim becerin ile öne çıkabilirsin. Bu sebeple uzun zamandır konuşmaktan çekindiğin konuları gündeme getirebilir ve bu görüşmelerden olumlu sonuçlar elde edebilirsin. Sana tavsiyem hayatın sana getirdiği olumlu gelişmelerin farkında olman ve kendini akışa bırakman olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasıyla beraber her şey daha iyiye gidebilir. Mutluluğa ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Başarı olarak adlandırdığınız nokta aslında çok da uzağınızda olmayacak. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha titiz davranmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, beklentileriniz değişim gösterecek olsa üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Kontrolün elinizde olabileceği bir süreçtesiniz. Bugün, beklentileriniz değişim gösterecek olsa üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Kontrolün elinizde olabileceği bir süreçtesiniz. İsteklerinin ve hedeflerinin değiştiğini hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu değişimi olumlu bir şekilde karşılaman, hayatında istediğin noktalara gelmende sana yardımcı olabilir. Öte yandan ailen ile aranda bir takım tartışmalar yaşanması mümkün. Bu gibi durumlarda sağduyulu davranıp iletişimini bu doğrultuda kurman, uzun vadede senin için daha yararlı olacaktır.
Oğlak burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Hislerinizi açık etmek için uygun zamanı kollamaya çalışın. Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları gözünüzde büyütmemelisiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı davranmanız gerekiyor. Harcamalar konusunda dikkatli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjiler bakımından çok daha aktif davranacaksınız. Sorunlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Yakın çevrende bulunan insanlar nedeniyle kafanın bir hayli karışacağı bir güne benziyor. İnsanların sana karşı olan değişken tavırlarının planlarını etkilemesine izin vermemelisin. Öte yandan sabırsız yönün nedeniyle iş yerinde bir takım sorunlarla karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, biraz rahatlaman ve işleri akışına bırakman olacaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha aktif yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Genel olarak her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Daha huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir gün. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Olumsuzlukların son bulması için daha sabırlı olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, geçmişte yaşanan bazı sorunlar ve sıkıntılar yeniden gündeminizi meşgul edebilir. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacaktır. Hata yapmadığınız takdirde güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Yoğun tempolu bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde yarım kalmış projelerin üzerine yoğunlaşacağın bir gün olabilir. Bu durum ne kadar enerjini bir hayli tüketse de, azimli çalışmaya devam etmen sonucu önünü daha rahat görebileceksin. Öte yandan ailen ile arandaki problemleri yavaş yavaş da olsa çözüme kavuşturmak üzeresin. Bu durum motivasyonunu oldukça arttıracağa benziyor. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Tüm olumsuzlukların son bulma ihtimali var. Atacağınız adımları ona göre atın.
Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha sabırlı olmalısınız. Gereğinden fazla hızlı kararlar almaktan da kaçının. Bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya çalışın. Kontrollü olduğunuz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.